Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Yarın sezon bitiyor. Toplamadığım ödülleri ve biriktirmiş olduğum sandıkları açıp gelecek olan altınlarla, dükkan jetonlarından kullanacağımız dükkan hediyeleriyle birlikte kart yükseltmelerimizi yapıp yeni sezona hazırlanmış olacağız. Ve bu sezonumuzu artık bir finish vereceğiz. Videomu umarım beğenirseniz. İlk öncelikle de klanımızın klan etiketini koydum. Klan savaşına hani önem veriyorum ben açıkçası. Klan uzun zaman oynamayınca klanın ligi alt seviyelerde kaldı. Olabildiği kadar yeni alımlara açığız. İşte bir hafta iki hafta girmeyenleri atıyoruz. Klan bağışı artı işte klan savaşlarını yaptığımız sürece iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Klan etiketimiz şu an görüntüde. Bunu açıklama kısmına da eklerim veya yorumlar kısmına da eklerim. Hani şu an birinci gidiyoruz. İyi gidiyor. Ama klan savaşı hakkını kullanmayanlar da var. Hani o arkadaşları da hani artık isim olarak da anıp söylüyorum. Hani ona rağmen yapmazsa atacağız artık. Ona da yapabilecek bir şeyim yok. Hani herkes bu ödül için uğraşıyor sonuçta. Efsanevi kart ve artı 100 klan puanı var Kolezyum Savaşı için. Klan grubu içinde bu şekilde küçük küçük bir bahsetmiş olayım. Şimdi yapacağımız şeyler neler? Burada 42.000 dükkan jetonumuz var. Buradan dükkandan alacaklarımız zaten kitap, ifade alırız. 3 tane efsanevi, birer tane de evrim parçalarını alıyoruz. Kafamda az buçuk yine 40.000, 41.000 kadar bir şey olmuş oluyor. Artı ek olarak da şey alabiliriz. Sıradan kartları falan alabiliriz veya burada destansı kalırsa tabii. Bunları fullledik. Şimdi 4 tane normal sandık biriktirdim. Burada ödülleri al kısmı var. Toplamda 40 tane. Büyük ihtimalle bir 20 tanesi 25 tanesi sandık olacak. 6. lige kadar geldim ki ben bunu büyük ihtimalle sezon bitmeden 7'ye kadar taşırım. Sağ tarafta almadığım ödüller var. Sadece ifadeyi aldım. Başka kullanabileceğim alabileceğimiz bir yer kalmadı. Oradan da kart yükseltmelerimize gireriz. İlk önce normal sandıklarımızı açalım. En dandik sandığımız bu. Biraz sesimizi kısalım.
Valkyrie'nin gelmesi güzel oldu. Bomba kulesini o kadar çok kullanmıyorum. Şimdi iki tane destansı ve burada da 25 sandık var. Hani 3 tane efsanevi gelirse mük olur. Güzel olur. 2 tane gelirse de iyi olur açıkçası. Hani en kötü bir tane bekliyorum zaten. Hani o da gelmezse yuh artık, yapabilecek bir şey yok. İlk sandığımızdan başlayalım. 2-2 verirse bu efsanevi şeyi vermez. Kart vermez. Koçbaşı. Aldı. Aslında koçbaşı vermesi iyiydi. Çünkü onu Ender kitabını kullanmayı düşünüyordum ona. Hadi bunu da ver bize. Şövalye. Domuz binicisi. Elit kart biraz arttı, güzel. Bunda da destansı efsanevi vermedi. Umarım bu 25 kartı içinde bulunur. Bunu açsam mı? Bunu da açalım. Bir tane hero kartı verecek. 28.000 çok iyi para. Bunun içinden efsanevi de veriyordu. Ve 20 tane efsanevi kart, joker kartım var zaten. Rastgele bir tane şey atacak artık. Efsanevi atacak. Keşke bunu unutmasaydım. Mezarlık verdi. Kullanmadığım bir kart ama en azından daha sonraki bölümlerde bununla alakalı videolarımız da gelir zaten. Küçük Prens gelirse iyi olur. Yeni geldi hero zaten. Çok iyi oldu. Bunu da yükseltmeye çalışacağım. 13 seviye, 14 seviye. Olabildiği kadar iyi geldi bence. İstediklerimiz geldi en azından. Flama kutusunda herhangi bir şey kalmadığı için açmıyorum. Yeni sezon gelecek flamalara bakalım. Burada zaten hepsini topladık. Şimdi sırayla buradaki sandıklarımızı alalım. Burada da jetonlarımız var. Güzel. Hızlı hızlı açıyorum. Sizi hiç bekletmeden. Burada en azından bir tane efsanevi görsek güzel olur ya. Bizi biraz şaşırtsan. Yani o kadar sandık açıyoruz. Bir tane verebilir diye düşünüyorum. Yine bir zort olayıyla karşı karşıya kalmak istemeyiz. 500 daha sezon jetonu.
Toplamda 6 kart gözüküyor. Ona göre efsane verip vermeyeceğine bir bakalım. Ay, yine 6 kart veriyor. Hani 7 olursa acaba efsanevi kart verir mi diye düşünüyorum da. Elit kart güzel. Artsın. 50.000 birikirse ikinci bir elit kartım olacak. Kanalın da ilk elit kartı olacak. Ve bir tane verdi, şükürler olsun. Bakalım ne verecek. Cehennem ejderi. Hiç sıkıntı değil. Hani versin de ne verdi artık <laughs> umurumda değil. Çünkü destansı sandıklardan bir tane bile vermedi. Çok şaşırdım. Hani bir de bekletiyorum sizinle birlikte açmak için. Bir tane daha yanlışlıkla verirse güzel olur. Ben seri açınca geldiğini düşünüyorum. Diyecektim ki geldi. Çok güzel. Seri açmanızı söylüyorum bence. Spam yapın. Mega Şövalye verdi. Bende olduğu için 1500 elit karta dönüştü. Dediğim gibi spam yapın. Daha çok geldiğini düşünüyorum. Evet, 3 tane efsanevi kart geldi. Spam yaptık dediğim gibi. Balıkçı. Dediğim gibi hiç önemli değil. Gelsin ama ne geldi önemli değil. 3. Evet, yine bir spam. Hızlı yapabilirsem. Şu an ne geldiğine bakmadan gidiyorum. 3 tane verdi. Yani çok iyi dediğimiz durum beklemediğimiz yerden geldi açıkçası. Yanlışlıkla bir tane daha verir mi diye düşünüyorum da. 3 tane geldi. Daha ne istiyorsun diyebilirsin tabii. Son 5 tane. Bunu da verecek sandım. Aslında Royal Pass alsak, yani Elite Pass alsak bunlar çok güzel olur. Yani her sezon en azından bir tane kartımızı elit yaparız. Ama çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Hani kur farkından dolayı gereksiz buluyorum. Bir de herkes almayabilir. Ben de sizinle birlikte almadan oynamaya çalışıyorum.
Evet, son sandığımız. Güzel. Bu da paramız. Burası da tamamen bitti. Buraya geçelim sıra. Çok güzel oldu bu arada. 3 tane efsanevi verdi. Biri Mega Şövalye'ye dönüşüp Mega Şövalye çıkıp elit karta dönüştü. Buradan da iyi altın kasalım. Eskisi gibi değil artık. Daha fazla altın kasılıyor. Yani daha iyi kasılıyor. Ben onun farkına vardım ve pazar kısmında 15.000 değil, 40.000 değil artık 15.000'e dönüşmüş efsanevi kart alımları. Yani kaçırmayın derim. Bakın 3000, 6000 derken zaten burada bir tane efsanevi kart alabilirsiniz. Evet, bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Gidip bir kartımızı yükseltelim. Ondan sonra elit kart efsanevi kartımızı alalım. Şuradan rahatlıkla bakabiliriz. Neyi yükseltip ne iş yapabileceğimizi. 11 seviyelerin ikinci ustalıkları açık değil. Onun üzerinden oynayabiliriz. Ama ben bir Tomruğu 14 yapmak istiyorum. Bildiğim kadarı, hatırladığım kadarıyla Tomruğun şeyi de yok. Üçüncü ustalık kısmı da var. Bir bakalım. İkinci destemiz de vardı zaten. Ustalık. Aynen. Bunu 14 yapalım ya. Yani 14 yapmak için uğraşalım. Biraz fazla kart vereceğiz ama zaten o kadar da toplayacağız. Kullan. 7 tane. 17 tane. Biriktirelim mi? 17 tane şimdi görünce de bir tık fazla geldi gözüme. Şöyle 11 olanlardan 12 yapabiliriz. Hızlı karar ver Ümit. Daha en az 3 tane de sezon şeyinden alacağız. Jetonlarıyla alacağız. Yani toplamda 4-5 tane çıkacak. Evet, hala düşünüyoruz. En azından şunları 12 yapayım diye düşünüyorum. Hani 12 yapalım. Yani kullanmıyorum ama olsun. Bir de bu var. Şu kart da oradan gelecek. Olmadı diğer sezon Tomruğu fulleriz. Ben bu kartın hani sezona gelir, sezon dükkanına gelir mi diye düşünüyorum. Onun için bekletiyorum. Tomruğu o şekilde fulleriz belki. Şimdi 15'e kadar düşürdük. Buradan ödülümüzü alalım. 16. Elit kart alalım. Bu zaten dolu değil. Güzel. 12.000 altın.
5000'de elit kart. Yukarıda da vardı ya. Ha, zaten toplamışız. Burada en yakın 7500. Bu gece uğraşırım biraz. Şu an kaç tane elit kart olduğunu merak ettim. 39.000. Yani 40.000 diyelim. 11.000 şeyimiz eksik. Elit kart. Onu da toplayacağız artık yavaş yavaş. Sırada ne kaldı? Sezon dükkana girdik. İlk önce bir ifademizi alalım. Klana da atalım hatta. Dükkanımıza girelim. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Kullanacağımdan değil ama bulunsun. 10.000 istiyor, bir sonrakine gerek yok. Şu 3 tanemizi buradan alalım. Geri 19.000 kaldı. Şunu da alalım. Ha, almadan önce yükseltmemiz gerekiyor. Bu arada 100 taş vermesi de hani mantıklı değil ya. Bunu 500 taş verse belki düşündürür insanı. Daha sonraki zamanlar için. Evet, koçbaşını fullledik. Bu arada kanalımızın ikinci fullenen kartı oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar, klanımızın ikinci fullenen kartı oldu. Koçbaşı. Seviyesi arttı. Hücum hasarı, canı da iyi arttı bence. Kullanılır. Ki zaten şu an ustalığını kasmak için kullanıyorum. Efsane yolunda olsun, günlük mücadelelerde olsun. Güzel yani. Hemen yeni bilgilerine bakıyoruz. Güzel. Sırada elit kartla 15. seviye olması var. Ama tabi başka zaman artık. Başka ne kaldı? Dükkan jetonundan alalım hemen. Kartlar kitabı. Tamamdır. Geriye kaldı 9300. Bununla ne alabiliriz? Bu zaten full. Almaya gerek yok. Geri kalanını bunları alabilirim aslında. Ya da ikinci havan destesini alabilirim ya. Yani gece yarısını geçtikten sonra. Aynen, ben o şekilde kullanayım. Şimdilik burada kalsın. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Hem Shorts'ta da video atmaya çalışıyorum, hem normal olarak da. Umarım beğenirseniz. İyi günler.